Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Ayak bastığımız yerin altındaki elektrik ağlarının haritaları nasıl hayal edilebilir? Elektriklerimiz kesildiğinde sorunlar nasıl çözülüyor? Bir şehrin elektrik sistemini görebilmek ve merakımı giderebilmek için Boğaziçi Elektrik Dağıtımı'ndan özel istekte bulundum. Onlar da beni kırmadılar ve gerekli eğitimleri vererek beni bu işin perde arkasına kısa bir süreliğine davet ettiler. İstanbul'un Avrupa yakasında beş milyonu aşkın elektrik aboneliği bulunuyor ki bu da on bir milyonluk bir nüfusa denk. on bir milyon nüfus ki Avrupa'daki on dört ülkeden daha fazla elektrik tüketiyor. Türkiye'deki elektrik tüketiminin yüzde onu buradan yapılıyor. Şimdi SCADA merkezindeyiz. Şehirde önemli ve büyük hatlar ve trafolar buradan bilgisayar üzerinden denetleniyor. Şimdi bir harita var orada. Gelin. Burada neler oluyor? Bu harita nedir? Yani SCADA neler yapıyor?
Bizim Avrupa yakasında şu anda müşterilerimize elektrik dağıttığımız yaklaşık dokuz bin yüz adet trafo merkezimiz var. Ve bu ekranlara gelen sinyaller sayesinde biz bu tüm trafolardaki elektrik kesintilerini takip ediyoruz. Nerede kesinti var, hangi bölgede, hangi kaç müşteri elektriksiz bu sistem sayesinde görebiliyoruz.
Ya şu haritada e, farklı renkler görüyorum. Ne anlama geliyor?
Evet.
Ya burada bir elektrik kesintisi olduğunda direkt haritadan görülebiliyor mu?
Haritada renk farklılıkları hangi kaynaklardan beslendiğini ifade ediyor ama beyaz renkler ise elektriksiz bölgeleri anlatıyor. Örnek verirsek şurada bir bölgede elektriksiz bir durum var. Burada haritayı da devreye alıp hangi bölgede elektriksiz durum olduğunu şöyle görebiliriz.
Şimdi bu sokaklarda elektrik yok anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Gece olduğunda karanlığa düşer eğer müdahale edilmezse.
Bu sokak kesinlikle öyle.
Ben şeyi merak ettim ya, bir elektrik tüketicisi olarak aynı zamanda bir hayalperest olarak aklıma geldi. Buradan bir tuşla herhangi bir yerin elektriği kesilmesi teknik açıdan mümkün mü?
Mümkün. Kırmızı olması orada elektriğin olmadığı anlamına geliyor.
Evet.
Sarı amblemler vesaire amblemlerde ne olduğunu açıklıyor. Örneğin burada bakım sebebiyle bir kesinti var. Bir bildirimle iki gün önceden internet sitesinde yayınlanmış ve bugün orada bakım işi icra ediliyor.
Evet. Şu dediğiniz beyaz nokta arızanın olduğu nokta.
Evet. Aynen öyle.
Müdahale edilecekse biz de dahil olmak isteriz.
Kesinlikle.
Dört bin sekiz yüz iki. Aynen O G arızamız var şu anda. Sevk ediyorum.
Arızanın peşindeyiz. Biliyorsunuz ki elektrik kesintisi var. Şimdi yüksek gerilim dağıtım hattı direğine doğru tırmanmaya çalışacağız. Bunun için bir eğitim alacağım. Tabii ki eğitim her şeyden önemlisi. Bakalım bizi neler bekliyor.
Temel ihtiyacımız kemer. Kendimizi emniyetli hissetmemiz gerekiyor yukarıda. Şunu buradan tutun. Yavaşça yukarı doğru çekin.
Peki bunun psikolojik olarak bende bir baskı kurmaması için ne yapmam lazım? Aşağıya bakmamam lazımdır herhalde.
Yapmanız gereken, yukarıya kesinlikle bakmıyorsunuz gökyüzüne.
Yukarı niye bakmıyoruz?
Bulutlar hareket ettiğinde direkt devriliyormuş hissiyatı yaratıyor. Aslında olmayan bir durum, siz beyninizde onu varmış gibi kabul ediyorsunuz. Bu şekilde olduğunda siz hemen can güvenliğiniz için bilinçaltınız sizi aşağıya inmeye itiyor. Düşüyormuş gibi hissetsek bile hiçbir emniyet valfinden vazgeçmiyoruz.
Şimdi her iki taraftan trafo merkezlerinden hat açıldı. Enerji topraklandı.
Güvenliğini aldık hattın. Hattımızda kesinlikle enerji yok. Şu an çalışmaya başlayabiliriz. İlk adımımızı atarken Lanyardımızı çıkartıyoruz. Beraber yapalım onu. Neydi lanyard? Buraya asılıyordu. Birini, sonra diğerini. Ben de arkamdan geliyorum.
Hı.
Çıktık. Şimdi lanyardımızın birini büyük kademeye taşıyoruz. Bahsettiğim gibi basamak olarak kullanacağız. Sol ayak, sağ ayak, aynen. Güvenli, güvenliği aldık.
Burası yirmi beş metre mi?
yirmi altı metre.
yirmi altı metre. Sen demiştin ki bir kat üç metre eder. Yani sekiz katlı bir bina yüksekliğinde aşağı yukarı.
Kesinlikle.
Konumlandırıcı dediğimiz bu, e, şu halatı çıkarttım.
Yani iki tekli halat.
Şimdi direktle çalışacaksam bu seviyede bunu alıp, evet, şöyle.
Tamamdır. Şimdi iki elimizle kullanabiliriz.
Yani burada herhangi bir işlem yapacaksak ellerimizi serbest bırakabiliyoruz böyle.
Tabii ki işi yapabilmemiz için iki elimize birden ihtiyaç var. Şöyle bu şekil. Burada çalışacağımızı farz edelim.
Evet, şöyle.
Kesinlikle iki elimizi kullanarak yapabiliriz. on sekiz metre yukarıdayız.
on sekiz metre aşağı yukarı altıncı kat ediyor herhalde.
altıncı kata diyor, evet.
Aşağıya bakınca insanın psikolojisi bozulabilir. Yukarı da bakmadım. Yani bakınca
Bir, dene, bir deneyebilirsin yukarıya bakmayı. Ben yanındayım.
neyse ki hava bulutsuz, kapalı. Ama kolay bir iş değil. Açıkçası hiç kolay bir iş değil. En fazla hayatım boyunca bir direkte kaç saat ya da dakika durdun?
iki saat kalabildik. Kışın üç saate çıkıyor bu durum.
Kışın dedin, buzlanma oluyor. En zor koşul o mu?
Kesinlikle direğin şu kısımları, elimle tuttuğum kısımları buz tutuyor. Enerji iletimini sağlamak zorundasın. Devamlılık esastır. O enerjiyi vatandaşa ulaştırman gerekiyor.
İnsanlar bazen sinirli olabiliyor elektrik kesildiğinde. Ama siz burada çok riskli bir iş yapıyorsunuz.
Yaptığımız işin emniyetini bilen insanlar da var. Onlar bize çok olumlu yaklaşıyorlar, çok anlayışlı davranıyorlar. Bizim bu işi yaptığımızı ve bu elektriği iletmek olduğunu amacımızı bilmelerini isterim. En zor kısmı inmektir aslında direkten. Çıkmak pek bir problem olmasa da.
Ben çıktığımda bir rüzgar yoktu yukarıda, fakat işler görüldüğü kadar kolay değil. Şimdi bir arızanın başındayız. Arızanın yerinin tam noktasının belirlenebilmesi için tespit dedektörüyle tarama yapılıyor. Sizin kullandığınız tespit dedektörünün herhalde bu e, ekran göstergesi.
Evet.
Öğrendik ki bu yeraltı kablo arızalarının yüzde yirmi dokuzu hatalı veya izinsiz kazı çalışmalarından meydana geliyormuş.
Aracın verdiği frekansı dinleme cihazımızda buluyoruz.
Burada çalışmak zormuş bu arada. Sürekli insanlar geliyor ve dar bir sokaktayız. Birazdan arızanın başına gideceğiz. Elektrik kesintisi nasıl olmuş onu da ben de bilmiyorum. Monitörden görüyorsunuz herhalde sistemi.
Evet, şu ayrık olan yer bizim için arızadır.
Biz bunun kaçıncı metrede olduğunu görüyoruz. Ona göre arızayı arıyoruz. Uzakta arıyoruz, yakında arıyoruz.
Yani yerin altının bir yansıması mıdır bu?
Gibi diyeyim. onuncu metrede bir arızası var bu kablonun.
Gerçekten onuncu metrede mi peki?
on ikidir, sekizdir.
Arızanın başına kabloya geçelim. Anladığım kadarıyla bu sokakta komple elektrik yok ve siz insanlara elektrik vermek için buradasınız.
Evet, dış müdahaleyle bir zarar verilmiş bir kabloyu arkadaşlarımız müdahale ediyorlar.
Nedir müdahale?
Bu arıza kopuk arıza. Kopuğunu bulacağız, tamir edeceğiz, enerji verir.
Ne tür sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Arıza noktasına gittiğimiz zaman tam arıza noktasının üzerinde araç park ediliyor. Araç sahibine ulaşamıyoruz. E, gittiğimiz trafonun kapısının önünde araç park oluyor. Trafoya giremiyoruz enerji kesmek için. Etrafı çevrilmiş alanların içinde kilitli alanlar oluyor mesela. O şahıslara ulaşamıyoruz. Herhangi bir engel varsa onların çözülmesi noktasında bize yardımcı olurlarsa biz de bir an önce daha çabuk arızaya giderip daha çabuk enerji vereceğiz yani. Bizim derdimiz o.
Evet. Ben sadece son otuz dakikadır buradayım ama bana bile şurada elektrik ne zaman gelecek diye soranlar oldu ve hala bazen insanlar rast gelip sorabiliyor. Şurada beklediğimiz dönemde sordular. Peki kesintiler başka nelerden kaynaklanıyor?
İşte her kesinti arıza kaynaklı değil. Bazı zamanlar elektriği kendimiz kesiyoruz. O da planlı kesinti oluyor. Altyapıyı devamlı yenilemek zorundayız. Trafoları yenilemek zorundayız. Geçen sene yaklaşık beş altı yüz milyonluk bir yatırım yaptık. Arabalarımızın nasıl yıllık periyodik bakımları oluyorsa elektrik tesisatlarının da, trafoların da, altyapının da bu tip bakımları yapmak zorundayız.
Bunlar haber veriliyor değil mi vatandaşa?
Tabii tabii kendi kestiğimiz her enerjini biz medya yoluyla vatandaşa bildiriyoruz.
S M S falan da gidiyor herhalde.
S M S gidiyor.
Elektrik fiyatlarında bir düzenleme olduğunda halkın size tepkisinde bir değişiklik oluyor mu? Yani ben BEDAŞ'ın fiyatları belirlemediğini biliyorum. Fakat sizin belirlediğinizi düşünenler oluyor mu?
Aslında elektrik zammıyla bizim uzaktan yakından hiçbir alakamız yok. Yani bu fiyatları biz belirlemiyoruz. Bizim işimiz sadece kesintisiz enerji sağlamak.
Buradaki çalışma kalabalığın arasında sürerken biz de bu esnada yapılmış bir hatalı kazının neden olduğu kesintiyi onarmak için ne kadar uğraş verildiğine tanık olduk. Hava kararmaya başladığında ise sokak aydınlatmalarını kontrol etmek için yola koyulduk. İstanbul Avrupa yakasının aydınlatılması için üç yüz on dört bin adet aydınlatma direği kullanılıyormuş. Gerçekten büyük bir rakam. Böyle bir rakam çıkacağını tahmin etmezdim. Şimdi bir bölgenin aydınlatmasını kontrole gideceğiz. Evet. Sönmüş bir elektrik direği görüyorsunuz. Araç ayaklarla sabitlendi ki dengesi bozulmasın. Bakalım benim için nasıl bir deneyim olacak görelim. Şimdi orada kumanda sisteminden beni yukarı kaldıracaklar. Elektrik direğine ilk defa bu kadar yaklaşıyorum. Karşımda iki yüz elli voltluk bir ampul var. Bu ampulün değişmesi lazım fakat değişikliği ben yapmayacağım çünkü öyle bir yetkim yok. Ben sadece nasıl bir hissiyat olduğunu sizlere yansıtmak istiyorum. Şimdi aydınlatma direğine yavaş yavaş yaklaşıyorum. Gölgemin yükseldiğini görüyorsunuz.
Aydınlatma direğinin lambasına çok yaklaştım fakat herhangi bir müdahalede bulunmayacağım. Ama ne kadar yüksekte olduğumu size şöyle göstereyim. Karşıdaki binanın dördüncü katıyla aynı seviyedeyim. Belki de beşinci katı. Aşağıdan çok yüksek gözükmüyor olabilir. Fakat gerçekten çok yükseldik. Hatta aydınlatma lambasını açmış bulunmaktayım. Bakın şöyle bir manzara çekeyim size. Buradaki en ufak bir hareket içinde bulunduğum platformu inanılmaz derecede sarsıyor. Çünkü ağırlık merkezinden çok uzakta bulunuyorum. O yüzden burada sabit kalmak çok önemli. Bugün BEDAŞ saha ekipleriyle bir gün geçirdim. Hayatımızda çok büyük bir öneme sahip olan ve arkasındaki süreci pek bilmediğimiz elektrik sistemlerinin aslında ne kadar meşakkatli bir çalışma ve ciddi bir planlamayla sürdürüldüğünü ve arkasında büyük bir teknoloji, yatırım ve emek olduğunu birinci elden deneyimlemiş oldum. Çekim öncesinde gerekli iş sağlığı ve güvenlik eğitimlerinin eksiksiz verildiğini ve tüm çekimlerin elektriksiz ortamlarda uzmanlar kontrolünde yapıldığını da hatırlatmak isterim. Benzer deneyimlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olun ki yeni video yüklediğimde size bildirimler gitsin ve böylelikle bu tarz içeriklerime ulaşabilirsiniz. BEDAŞ'a bu imkan için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Ruhi Çenet.